Evet İkra, çok havaya zıpla. Fileye fileye. <laughs> Zıplama işlemimiz de tamam arkadaşlar. Ben de zıpladım bu arada. Şimdi tünele giriyoruz. Evet. Oley. Zor alanı tercih etti bakın. Yetişemiyordum İkra'ya. Yardımcı olurum ben sana. Ha. Şimdi top havuzunda devam ediyoruz arkadaşlar. Artık İkra'nın peşinden devam edemedim. Geri dönmek zorunda kaldım. Hadi anneciğim yüz bakayım topların içinde. Yüz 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 yüz. Anneciğim çıkamazsın öyle. İkra gel bisikletlere bakalım gel. Bak bak Çınar'a bak, kayboldu. Üstüne topları at Çınar'ın. Çınar'ın üstüne. Geç buradan anneciğim, evet. Koş İkra bir daha kayacakmış, koş. Evet İkra geliyor arkadaşlar, geliyor. Harika. Woo! Woo! Topların içine zıpladı. Arkanda Çınar. Çınar arkanda. <laughs>